Günaydınlar. Denemeyi tokatlayıp geliyorum.
Hop, tekrardan ben. Aydın Yayınları'nın Türkiye genel denemesi varmış. on dokuz Ocak bu arada benim girdiğim tarih. Şu an pazar günündeyiz. A Y T'sini bizim kurum yapmadı. Sadece T Y T'sine girebildim. Yorum yapmam gerekirse bence gayet güzel bir denemeydi. Yani on üzerinden yedi puan vesaire verilebilir. Gayet kaliteli buldum ben denemeyi. Yani zorluk açısından bence çok zor değildi. Bayağı parçaladık yani denemeyi. Her zamanki gibi zaten şaşmaz. Farklı bir teknik denedim bu sefer. Önce matematikten falan başladım. Matematikten bu arada otuz iki tane işaretleyebildim. Geometri kısmı beni gerçekten zorladı. Zaten kendi adıma zayıf olduğum yer benim geometridir. Geometri yapamıyorum. Yani şurası komple boş mesela bende. Arka taraftaki soruları vesaire yaptım ama tahmini benim beklentim bu denemeden seksen doksan arası bir şey gelir diye düşünüyorum. Şaşırtırsa sosyal ve fen, o zaman tabii doksan yüze doğru yaklaşırız. Tam netimi ne zaman öğrenirim bilmiyorum. Cevap anahtarı yayınlandığı zaman bakarım. Ama şu an için benim bu deneme görüşüm gayet tatlı bir denemeydi. Ben beğendim. Girilir. Sonuna kadar girilir. Zaten çok kaliteliydi. Tatlının yanında çok kaliteliydi bence soruları. Çok zorlayıcı değildi. Kesinlikle Ocak ayı içerisinde bir girilmeli, bir tadına bakılmalı. Tabii bunu izleyen benden yüksek net yapan insanlar hani çok iyi değildi fa- falan diyebilirler. Diyebilirler. <laughs> Diyebilirler. Gayet normal. Ama bence öğreticiydi. Yani bu denemelere zaten öğretici gözüyle bakmıyor muyuz? Yani sınavın aynısı olmak zorunda değil zaten. Bence gayet öğreticiydi. Özellikle fen soruları bu arada. Ben burada kitapçı açıp göstermedim ama fen soruları çok sağlamdı yani. Özellikle fiziğini çok beğendim. Fizikte zaten yedinci soru falan çok tatlı sorulardı. Bir türlü o sayfaya da ulaşamıyorum bu arada. Fizik şöyle bir saniye. Fizikte şu soruyu ben yapamadım. Tamamen bilgi sorusuydu. Ben boş bıraktım. Bu soru gayet iyiydi. Bir de birkaç tane daha iyi sorusu vardı galiba diye hatırlıyorum. İyiydi ya. Tatlı bir denemeydi. Yanlışım vesaire kaç gelir bilmiyorum ama şu an ben kitapçığı çevirdiğimde bile bir sürü yanlışımı görmüş olabilirsiniz bu arada. Gayet normal. Yani siz de yorumlarınızı belirtirseniz sevinirim. Kaç geldi ya da ne bekliyorsunuz? Beğendiniz mi denemeyi? Konuşabiliriz. Sohbetleşelim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum şimdiden.